Evet, ABD'de patlayan Epstein skandalından bahsediyorum. 2012'den beri devam eden hukuki süreçte kısa süre önce ABD Adalet Bakanlığı'nca milyonlarca belge, görsel ve videonun erişime açılması elbette rutin bir işlem değildir. Zamanlamanın muhtemelen İran operasyonu öncesine denk gelmesi de rastlantı olamaz. Çünkü Epstein davası sıradan bir pedofil, çocuk istismarı ve fuhuş dosyası değildir. Epstein davası hedefine aldığı tanınmış siyasetçiler, devlet adamları, iş insanları ile küresel siyasetin oluşması ve şekillendirilmesine şantaj ve baskı yoluyla etki etmeyi amaçlayan uzun vadeli ve geniş kapsamlı bir stratejik istihbarat ve casusluk operasyonudur. Değerli yurttaşlarım, Epstein vakasının Türkiye ile bağlantılı olduğu iddia edilen noktalar ayrıca incelenmesi gereken bir husustur. Biz de Zafer Partisi olarak bu konunun Türkiye'deki bağlantılarıyla ilgili bir grup arkadaşımızı görevlendirdik ve açık kaynaklar üzerinden hassasiyetle çalışmaya başladılar. Bazı Türk siyasetçilerin ve iş insanlarının da Epstein vakasıyla ilintili olduğuna dair bilgiler basına sızdı. Bu kişilerin bu sürecin içerisine girerek şantaja, istismara, bilgi sızdırmaya, yabancı istihbarat servislerine, Mossad başta olmak üzere hazır olduğu gerçeğini tespit ederek bu davayı incelemeliyiz. Çünkü bu davanın ana meselesi Amerikan siyasetinin bu dosya üzerinden Amerikan başkanlık sistemi dahil olmak üzere kontrol edildiği iddiasıdır. Amerika'da bu ölçüde bir etki varsa Türkiye'deki etkiyi siz düşünün. Onun için bu bir milli güvenlik meselesidir. Bunu basit bir dava olarak görmek, ahlaksız bir çocuk tacizi olarak görmek, konunun sadece bir boyutunu ele almak olur.
Çünkü sosyal medyada kapsamlı şekilde yer alan Adana'da bir hastaneden kaçırılan çocuklar, Epstein'ın Antalya'da bir otelde masaj stajına gönderdiği elemanlar. Ya 65 yaşına geldim, ilk defa masaj stajı diye bir şey duydum. Bu ne biçim bir iş? Ne zaman böyle bir staj başladı? Uluslararası. Bunların arkasının araştırılması gerekiyor. Aynı otelde 16 yaşında bir stajyerin şüpheli ölümü, tam onlar buradayken. 99 İzmit depreminde kaybolan çocukların akıbetleri, 6 Şubat yarın yıl dönümünü anacağımız deprem sonrasında kaybolan çocuklar devlet ciddiyeti içinde araştırılmalıdır. Ancak Türkiye'de yaşanan pedofili ve cinsel saldırıların yeterince araştırılmadığı da ne yazık ki ayrı bir gerçek ve ağır bir toplumsal yaradır. Küçüğün de rızası var. Ya da bir kereden bir şey olmaz diyerek üstü örtülen rezaletleri unutmadık. Böyle skandalların yaşandığı ve üstünün bu şekilde örtüldüğü bir ülkede böyle bir zihniyet varken Epstein dosyası ile ilgili ciddi bir araştırma yapılır mı? Ne yazık ki hiç sanmıyoruz. Bilinen bir tarikatta 6 yaşındaki bir kız çocuğunun erişkin bir müritle evlendirilmesi yine üstü örtülen hadiselerden birisiydi. Özetle evet, Epstein dosyasının üzerine gitmeliyiz. Biz de Zafer Partisi olarak gideceğiz. Ama Türkiye'de düşman ceza hukuku uygulamaları ve zihniyeti sona erdirilmeden bu konuda herhangi bir ilerleme olmasını da beklemiyoruz.
Zafer bizimdir, bizim olacak. Bu saltanat son bulacak. Yolumuz Atatürk yolu. Tek ilkemiz bu olacak.